Balık tutmaya gidiyoruz serisi onuncu gün. Of ya, yine mi battık?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Neyse ki çıkardık, biraz atıştıralım, ondan sonra takımları bağlayıp oltaları atacağız.
Ya şunu şu bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydik ince.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosyetik adetler alacaksın domates böyle koyacaksın işte domates böyle.
Yem olarak sülünez üzerine de boru kurdu kullandık. Bu takımdan Nippon Ghost sıfır kırk hayalet misina kullandım. Onun da ucuna iki tane iğne takıp yemimi o şekilde taktım. Bu takımın detaylı anlatımını önceki videolarımda paylaştım. Detaylı anlatım isteyenler girip önceki videolarıma bakabilirler. Takımı gece saat on ikide suya attım ve sabah üç buçuk gibi bu güzel minekop kapımızı çaldı. Yemi öyle bir yutmuştu ki maalesef takımı çıkaramayıp kestim ve yeni takım bağladım. İkinci takımı atar atmaz saat dört civarı güzel bir minekop daha aldım. Diğerinden biraz daha küçük ama yine de güzel bir balıktı.
İkide iki.
Bu arada siz iğneyi balığın ağzından çıkarmamı izlerken ben de sizlere şunu söyleyeyim. Bu videoları çekmek için çok büyük emek veriyorum arkadaşlar ve her takip benim için çok önemli. Elimden geldiği kadar bilgi ve eğlenceli şekilde sizlere video paylaşmaya çalışıyorum. Beni desteklemek için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Ayrıca videolarımda kullandığım tüm ekipmanlara artık lodos balıkçılık nokta com üzerinden sipariş vererek ulaşabilirsiniz. İlerleyen saatlerde başka balık alamadım ve şu iki balıkla avı bitirdim. Umarım daha güzel balıkları daha güzel videolarda sizlerle buluşturabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.